Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Dün çektiğim videoda size sıfırdan sıfır biten iki bin yirmi ikideki oranları vermiştim. Bu videoda da sizlere iki bin yirmi ikide açılıp sıfırdan bir biten oranları vereceğim. Dünkü videoda demiştim ki akşam videoyu çekeceğim diye ama gece internetimde bir problem olduğu için videoyu çekemedim. Onun için sabahtan erkenden çekeyim istedim. Şimdi burada sizlere bunu iki türlü göstereceğim. Bir iki bin yirmi ikide açıldığında neler olmuş. Bir de daha uzun vadeli geriye dönük de neler olmuş onları görerek gideceğiz. Ama tabii buradaki hedefimiz öncelikle iki bin yirmi ikide kazandırarak giden o oranlar üzerinden ilerlemek olacak. Bu video içerisinde size bir tane de bir oran vereceğim. O orandaki maçta bugün oynanacak. O maçı da verirken, yorumlarken üzerine zaten konuşuruz. Şimdi hemen hiç bekletmeden analize başlayalım. Aynı oranı dediğim gibi iki tarafta yapacağım. Öncelikle sizlere dünkü videoda demiştim ki içeren diyeceksiniz. Buraya iki bin yirmi iki yazdığınızda artık bu kısımda oranları girerek gittiğinizde hep iki bin yirmi ikide maçları analiz edip vereceksiniz. Burada tabii sıfırdan birin oranın bölümünü de açtım ama biz sıfırdan bir oranı girmeyeceğiz. Ama bu yaptığımız analizlerdeki çıkan maçlarda sıfırdan bir oranların da ne verdiğini de görmüş olalım diye bunu yaptım. Kafanız karışmasın. Şimdi hemen ilk oranımıza başlayalım. Ev sahibi bir otuz altı. Bu arada bu oranların hepsi bet üç yüz altmış beş açılış oranıdır. Beraberlik oranı dört nokta yirmi. Deplasmanın oranı da on bir olduğunda bu sene dört kere açılmış. Gördüğünüz gibi dördü de sıfırdan bir bitmiş. Zaten yüzde yüz olarak gözüküyor. Şimdi bu oranını yakaladığınızda önceliğiniz yine ev sahibi olacak. Sonrasında sıfırdan bir oynayabilirsiniz. Bu maçlar genelde gollü geçiyor. Gördüğünüz gibi üst bitme ihtimalinin yüksek olduğunu, K G var bitme ihtimalinin de yüksek olduğunu görüyorum. Yani ikinci yarıda gol banko canlıdan da ekstradan kovalayabilirsiniz. Ortalama sıfırdan bir oranları da üç elli ile üç yetmiş beş arasında değişmiş. Şimdi bir de genel olarak geriye dönük bakalım. Ev sahibimiz bir otuz altı, beraberlik dört yirmi, deplasman on bir olduğunda toplamda da beş kere açılmış. Hepsi ev sahibi bitmiş. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi birde de bir kere açılmış. Yani iki bin yirmide hiç açılmamış. Aslında son zamanlara bakalım deme sebebim bu. Çünkü oranlar değişiyor. Oranlar değiştiği için istesek de eski veriler, yani iki bin on dokuz on sekizi gelmiyor zaten ama neyse siz daha geriye dönük de bakabilirsiniz. Ha, nadir geliyor, nadiren gelmiyor. O duruma göre değişir ama dediğim gibi sonuçta beş maç çıktı. dördü zaten bana iki bin yirmi ikide açılmış maçlar. Anlatmak istedim. Onun için çok geriye bakmanın yani son bir iki yıl bence kafi. Yine son karar sizin. Çok da uzatmayalım. beş kere açılmış bu oran. beşinde de ev sahibi kazanmış bir kere gördüğünüz gibi. Yine bu maçların hepsi gollü geçmeye aday maçlarmış. Hepsinde ikinci yarıda gol olmuş. Ve beş maçın dördü de İlk yarı sıfır, maç sonucu bir bitiyor. Ve buradaki maç iki bin yirmi bir. Yani iki bin yirmi ikide tekrar üstüne basa basa söylüyorum. dört kere açılmış. dördü de sıfırdan bir bitmiş. Ona göre değerlendirebilirsiniz. Burada da baktığımızda zaten gözüküyor. Şimdi bu tabloda bunu yapmışsanız buradaki oranları ya benim bu şekilde yaparak gidebilirsiniz. İşte buraya tekrar gel-, gelirsiniz. bir seksen dersiniz. bir nokta seksen bu arada ayraç. İkinci oranı giriyorum. üç elli deplasmanda üç seksen olduğunda bu sene üç kere açılmış. Üçünde de ilk kere gol olmamış gördüğünüz gibi. Üçü de ev sahibi bitmiş. Üçü de sıfırdan bir bitiyor. Ortalama oranda dört yetmiş beş beş oran aralığında sonuçlanmış gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarafa da geçelim. Burada şunu da yapabilirsiniz. Yani artık bilgisayardan kullanıyorsanız şöyle üzerinden seçersiniz. bir seksen diyebilirsiniz. Ne bileyim ya da işte bunları böyle önce açarsınız. Sonra yazarsınız. Artık hangisi kolayınıza geliyorsa yapabilirsiniz. Ben size her türlü varyasyonu göstermiş olayım. üç seksen yazdığımızda da toplamda on bir tane maç açılmış iki bin yirmiden beri. Burada da aslında şu var. Son dört maç iki bin yirmi birin sonunda açılan maçta sıfır bitiyor. İlk yarı sıfırdan bir olarak bittiğini görüyorsunuz. dörtte dörtlük bir serisi var. iki bin yirmi ikide de üçte üç olarak sıfırdan bir bittiğini görüyoruz. Tekrar diğer tarafa dönelim. Diğer oranımızı girelim. Ev sahibi iki otuz, beraberlik üç yirmi, deplasman üç yirmi olduğunda da yine bu sene üç kere açılmış. üçü de sıfırdan bir bitmiş. Hem de bir sıfır skor olarak bitmiş. Dünkü videoda da dediğim gibi bu, bu aynı skorları tekrarlayanları not alacağım. Sonra da bunlara bir skor videosu diye çekeceğim. Hani bu aynı skorlarda gidenleri de o şekilde kovalarız. Şimdi bunu bir daha not alalım. Gördüğünüz gibi böyle bitmiş. Bir de geriye dönük tekrar bakalım. Orada ne gözüküyor? Geçelim. iki otuz, üç yirmi, deplasman o da üç yirmi olduğunda toplamda burada da son üç maç sıfırdan bir bitse de yine iki bin yirmi birin sonunda bir kere açılmış. O da sıfırdan bir bitmiş. dörtte dörtlük bir sıfırdan bir serisi var. iki bin yirmi ikide de üç kere açılmış. Yani tekrar kovalanır mı? Kovalanır. Hatta son dokuz maça bakarsak dokuzda yedi ev sahibi kazanmış gibi gibi gidebilir. Buna göre değerlendirebilirsiniz. Hatta son on bir maçta bir sıfır çifte şans bitmiş. Onu da değerlendirebilirsiniz. Artık karar sizindir. Diğer oranımıza geçelim. Diğer orana geçmeden önce bugün oynanacak olan bir oranı size vereyim. Ondan sonra son oranı da veririz. Bunu hem bu şekilde hem de geriye dönük de bakmış olalım.
Pardon, yanlış oldu. Evet, yazdık. Oranımız ev sahibi bir otuz, beraberlik beş, deplasman on oran olduğunda bu sene üç kere açılmış. üçü de sıfırdan bir bitmiş ve bugün akşam Almeria Alcorcon maçı var. Bu maçta bu istatistiğe uyuyor. Ortalama oranı da dört oran olarak gözüküyor. Ha, benim sizlere söyleyeceğim. Şimdi oynanmamış maçı kaldırmadığımız için böyle gözüküyor. Hani yine yüzde yüzde gidiyor. Yanlış anlaşılma olmasın. Yani önceliğiniz ev sahibi olabilir. Gidişata göre başka şeyler oynayabilirsiniz. K G yok oynayabilirsiniz. Alt oynayabilirsiniz. Karar sizindir. Bir de bunun geneline bakalım. Ev sahibi bir otuz, beraberlik beş, deplasman on oran olduğunda da bugüne kadar on altı tane maç açılmış. Aslına bakarsanız şöyle bakarsak evet, ev kazanmaya devam etmiş. Arada bir iki beraberlik olsa da yine son üç maç sıfırdan bire dönmüş. Daha öncesinde de muhtemelen e, aynen bir arada üç maçlık bir seri var. Onda da birden bir bitmiş. Ama genel olarak maçın alt bitmeye yakın olduğunu söyleyebiliriz son zamanlar için. Mesela iki bin yirmi birden itibaren baksak, oynanmamışları kaldır desek yüzde seksen beşte iki buçuk alt bittiğini görüyorsunuz. Bu şekilde kafanız hangisi yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Son oranımı da vereyim. Sıfırdan birleri bitirmiş olalım. Ev sahibi iki kırk, beraberlik üç yirmi, deplasman iki yetmiş beş olduğunda bu sene üç kere açılmış. üçü de sıfırdan bir bitmiş ve bunların hepsi de Avrupa Ligi'nde olduğunu, ikisi İrlanda'ya denk gelmiş. İrlanda'da da aynı skorlarla bitmiş. Hatta buna da ufaktan bir skor diyeyim. Çünkü dün biliyorsunuz skor dediklerimden bir tanesi de Arjantin açılmıştı. Hepsi aynı skorla bitmişti. Bunu da bu şekilde not alalım. Ona göre dediğim gibi bir şeyler yapacağım. Sadece hem bakıyorum, bakarken not alıyorum. Siz de aynı şekilde not alabilirsiniz. Hani ben her zaman onun videosuna girmeden belki o oran açılmış olursa değerlendirebilirsiniz. Bir de bunun geneline bakalım son olarak. Ev sahibi iki kırk, beraberlik üç yirmi, deplasman iki yetmiş beş olduğunda da son zamanlardaki son on maça bakarsak bir ara bir dört tane deplasman serisi yapmış. üç tane ev serisi yapmış, dört tane deplasman yapmış, sonra tekrar ev serisine dönmüş bu arada bu oran. Yani yine bir bu dördün peşine bir dördüncü evde gelebilme ihtimali de var aslında. Akışına da bakarsanız oranların ya da bu olasılıkların gidişine şu an için eve dönmüş. Aynı şekilde bir dörtlük seri de yapabilir. Yani bu oranı da Ki şöyle bakın. Son yedi maça bakıyoruz. Skor sıfır bir, bir sıfır. Arada bir tane iki tane iki sıfır sıfır iki var. Yani genel olarak sıfır bir gol aralığında da bittiğini ya da son yedi maçın iki buçuk alt bittiğini görüyoruz. Buna göre de bu oranı kovalayarak değerlendirebilirsiniz. Tabii önceliğiniz ev sahibi, ev sahibi kaybetmez, işte çifte şans vesaire gibi değerlendirmek. Sonrasında da sıfırdan bir olarak da değerlendirebilirsiniz. dokuz buçuk dakika olmuş. Dediğim gibi videolarımı beş on dakika aralığında tutmak istiyorum. Bugünkü video iki tarafı da göstermek istedim. Yine normalinde tek tarafı göstererek ilerleyeceğim. Bu videoyu iki kanala da koyacağım. Diğer taraftaki kullanıcılar da görsün. Çünkü bugün oynanan bir maç var. Muhtemelen bir şekilde alt oynanır, taraf oynanır, gidişata göre bir şey oynanabilir diye iki tarafın da görmesini daha doğru buluyorum. Ama normalde bu tarz videoları bu yeni kanalımda çekeceğim. Ona göre bu kanalı takip ederseniz ya da takip edin demeyi sevmiyorum ama takip ederseniz daha çabuk çektiğim videolardan haberdar olursunuz diyeyim. Bugün bir iki video daha atacağım bunun gibi. Bilginiz olsun. Hepinize hayırlı hafta sonları, bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.